Opel Astra K araçlarda yağ ömrünü sıfırlama nasıl yapılır bunu göreceğiz. Yalnız bu araç görmüş olduğunuz üzere start stoplu bir araç. Şu an frene basmadan 5 saniye boyunca bu tuşa basılı tutuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, araç görmüş olduğunuz üzere motor çalışmadan kontrol bölümüne geldi. Şu an yakında motor yağı değiştirin diye bir uyarı geliyor. Ben de görmüş olduğunuz üzere bunu soldaki şu tuşa basarak önce o ekrandan çıkıyoruz. Sonra bakın kalan yağ ömrü, bunu da menü tuşlarından şöyle şöyle geçerek bulabiliyoruz. Bakın bu şuradaki tuş bu işe yarıyor. Şuradan görüntüleyebileceksiniz. Evet, bakın bunu değiştirdikçe yukarı doğru gidiyor. Hava lastik basıncı ve en üstte de kalan yağ ömrü var. Şimdi şu tuşa, şuradaki tuşa uzun uzun basıyoruz. Bakın sıfırla uzun uzun basıyoruz. Sıfırlamak istediğinizde emin misiniz diye evet de gene şuradaki şu düğmeyle getiriyoruz. Bakın evet ve bastık. Kalan yağ ömrü %100 olarak tekrardan dönmüş oldu.